Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Güzel bir tarifle karşınızdayım. Uzun zamandır çok istek alan güzel bir börek hazırlayacağız. Sarıyer böreği yapacağız. Buyurun malzemelerle tarifimize başlıyoruz. Efendim sarıyer böreği için kullanacağımız malzemeler: iç harcı için soğan ve patatesimiz var. Diğer iç harcımız için de peynir ve maydanoz kullanacağız. Burada yaklaşık 250 gram Antep peyniri ve kaşar peynirini karıştırdım. Bununla güzel bir börek hazırlayacağız. 100 gram tereyağımız var. Böreğimizin hamuru için kullanacağımız malzemeler: 5 su bardağı un kullanacağız. Eğer bulabiliyorsanız sert buğday unu almanızı tavsiye ederim. Çünkü böreğimiz kolay kolay yırtılmayacak. Tabi yoksa normal unla da yapabiliriz. Daha önce kanalımızda katmer yaptığımız videomuz var. Oradaki tarifimizde normal unla yaptım. Herkes evde sert buğday unu bulamayacağı için normal unla yapmıştık. Ama bugün sert buğday unu yapacağız. Markası Metanet. Tuz ve su kullanacağız. Buyurun hamuru yoğurmaya başlayalım. Efendim hamuru yoğurmaya başlamazdan önce 3 tane patatesimiz var. Bunları burada haşlayacağız. Biz hamuru yoğururken patatesler de burada haşlansın. Kapağını kapattım. Orta ateşte haşlıyoruz. 5 su bardağı unu tezgahıma alıyorum. Ortasına havuz yapıyoruz. Hamurumuzda tuz ve su harici hiçbir malzeme kullanmıyoruz. Genelde katmer ve katmer tarzı böreklerin hamuru bu şekilde hazırlanır. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Toplamda 2 su bardağı su kullanacağız. Tabi suyu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Sert bir hamur elde edeceğiz. Orta sertlikte bir hamur olması gerekiyor. Önce bir bardak suyumuzu verdik. Çok az daha verdim. Yavaş yavaş hamuru yoğurmaya başlayabiliriz. Hamuru yoğurmaya devam ediyoruz. Tekrar suyu ekliyorum. Bu kadar su kaldı. Tahminim bu su bize yetecek. Tabii önce hamuru yoğurup göreceğiz. Evet, iki elimizle birden hamura girişiyoruz. Artık kıvamını bulmamız lazım. Hamurumuz yavaş yavaş toparlandı. Gördüğünüz gibi sert bir kıvamda. Yaklaşık 10 dakika yoğuracağız. Artık su istemiyor. Elimize de yapışmıyor. Toplamda 2 bardak sudan bu kadar kaldı. Siz de ölçünüzü buna göre ayarlayabilirsiniz. Evet, hamurumuzu toplamda 10 dakika yoğurduk. Şu an kıvam bu şekilde. Gördüğünüz gibi sert bir hamur. Bunları eşit parçaya böleceğiz. Toplamda 4 parçaya böleceğim. Ev şartlarında olduğu için çok büyük bir hamur açmayacağız. Benim tezgahım büyük ama ona rağmen çok büyük hamur açmayacağım. Çünkü tezgah küçük olanlar vardır. Onlar için biraz daha küçük yapacağız. Evet, bu şekilde 4 tane beze yaptık. Bunları avucumuzun içiyle sıkıştıralım.
Efendim 4 tane bezemiz şu anda hazır. Çok bekletmeden burada tereyağının yarısını eriteceğim. Tereyağını erittik. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Evet, bezemizi buraya aldık. Tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla bezelerimizi yağlıyoruz. Böyle bol yağ süreceğiz. Tabi tereyağı çok sıcak olmayacak. Hafiften ılıtacağız tereyağını. Aşırı sıcak olmasına gerek yok. Oda sıcaklığında olursa bile yeterli. Bezelerimizi alacağımız yeri yağlıyorum. İlk bezemiz hazır. Aynı işlemleri bütün bezelere yapıyoruz. Güzelce her tarafını yağlıyoruz. Tabi bu tarz börekler biraz yapması zor gibi gözükse de hiç de zor değil. İsteyen herkes rahatlıkla yapabilir. Diğer bezemiz de hazır. Evet, 4 tane bezemizi yağladık. Bu şekilde 2-2 üst üste koyduk. Yine hafiften yağ döküyorum. Böyle bol yağın içinde olursa açılması daha kolay olur. Kolay kolay da yırtılmaz. Hamurlarımızın üzerini kapatıp dolaba göndereceğiz. Toplamda 2 saat dinlendireceğiz. Ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel açılır. Kolay kolay yırtılma yapmaz. Biz de o sırada böreğimizin patatesli iç harcını hazırlayalım. Tavamızı ocağa aldık. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Çok az ısınsın. Soğanları ekleyeceğiz. 2 tane orta boy soğanımızı yemeklik doğradık. Tavamız ısındı. Soğanları ekleyebiliriz. Soğanlarımızı sotelemeye devam ediyoruz. Hemen hemen kavruldu sayılır. Bu aşamada patatesleri burada ezeceğiz. Soğanlarımız da hazır olduğuna göre patatesleri ekleyebiliriz. Çok yağ kullanmadık. Çünkü hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için yağ az kullandık. Bir tatlı kaşığı pul biber atacağım. Tabi isteğe bağlı kullanmayabilirsiniz. Çok az karabiber çekiyorum. Tuzunu ekliyorum. Yaklaşık yarım tatlı kaşığı olursa yeterli olacak. Tabi isteğe bağlı salça da koyabiliriz. Ama ben salça kullanmayacağım. Altını kapattım. Bu sıcaklık bizim için yeterli. Soğan ve patatesleri birbirine yedirirsek tamamdır. İç harcımız hazır. Soğuması için buraya alacağım. İsteğe bağlı üzerine maydanoz da koyabiliriz. Ben bunu peynirli harç için kullanacağım. Efendim, harcımız burada soğurken, dolapta hamurlar dinlenirken sizler de bu sırada kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tariflerimizden ve videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki zile tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Biz birazdan geliyoruz. Hamurlarımız toplamda 2 saat dinlendi. Artık böreğimizi yapmaya başlayabiliriz. Buradaki sıvı yağ ve tereyağı karışımından tezgahıma sürüyorum. Çünkü hamurumuzun yapışmaması gerekiyor. Böyle tezgahın her tarafına çok az Yedirdim. İlk bezemizi aldık. Tekrardan bezemizi bolca yağlıyoruz. Şöyle hafiften merdane ile orta kısımlarını çok açmayacağız. Genelde kenar kısımlar çok kalın kalıyor. O yüzden birazcık kenarları açacağız. Bezemizi açmaya başlayacağız. Sağ elimiz üst tarafta, sol elimizi de alt tarafa koyup yavaşça bu şekilde çevireceğiz. Hamurumuzu bu şekilde açıyoruz. Bu büyüklük benim için yeterli. Biraz da bu şekilde açacağız. Kenar kısımlardan gerdirerek hamuru büyüteceğiz. Evet, açabildiğim kadar ince açtım. Bu kısma çok hafiften tereyağı koyacağım. Tereyağımızı koyduk. Buradan bu tarafa doğru katlıyoruz. Tabii şu kenar kısımlarını alacağız. Bu kenar kısımları almazsak piştiği zaman çok sert kalıyor. O yüzden bu kenar kısımları alıyoruz. Bu tarafı katlamıştık. Sıra geldi iç harcına. Önce patatesli yapacağız. İç harcımızı da koyduk. Şu kenarları da hafiften düzeltelim. Bunları da buraya alacağım. Hafiften yağladım. Bu kısmı direkt üst tarafa alıyoruz. Yine kenar kısımlarını alıyorum. Önce gevşek bir şekilde saracağız. Daha çıtır pişsin diye. Şöyle hafiften ileri doğru atıyorum. Bu aşamada artık sıkı bir şekilde sarmaya başlayabiliriz. Önce gevşek sardık. Bu şekilde böreğimizi katladık. Hafiften uzattım. Fırın tepsimizi aldık. Böreği önce bu şekilde bir kat sardık. Bir kat da bu şekilde yaptım. İlk böreğimiz hazır. Gördüğünüz gibi birinciyi yaptık. Bunu fırın tepsisine alıyoruz. Tepsimizi yağlamaya gerek yok. Çünkü hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için tepsiyi yağlamıyoruz. Ama üzerine bol tereyağı süreceğiz. Daha güzel kızarsın diye. Yumurta falan sürmemize gerek yok. Evet, bunu bu tarafa alalım. Şu an iki tane patates de hazır. Tekrar üzerine bol tereyağı. Fırınım 190 derecede ısınıyor. Fırın ısınır ısınmaz bunları atacağız. Ve diğer iki tane peynirli yapacağız. Evet, tezgahımı tekrar yağladım. Sırada peynirli böreğimiz var. Ondan da bir tane yapacağız. Güzelce tezgahımızı her yerini yağlıyoruz. Hamurumuzu tekrardan bolca yağladık. Sağ elimiz üstte, sol elimiz altta. Bu şekilde çevirelim. Evet, bu şekilde hamurumu açtım. Yavaş yavaş da genişletiyoruz. Bu kısmı katlıyoruz. Yine kenar kısımları alıyoruz. Yine bir miktar tereyağını sürdük. Peyniri de koyalım.
Peynirimizi de koyduk. Sıra geldi maydanoza. Biraz da maydanoz ekliyoruz. Tekrar bu kısmı katladık. Şu uç kısımlarını hafiften bu şekilde katlıyorum. Şöyle attık. Önce geniş atıyoruz. Ardından biraz sıkı sıkı sarmaya devam ediyoruz. Kol böreği, sarıyer böreği ve boşnak böreği de aynı bu şekilde yapılıyor. Hemen hemen aralarında çok bir fark yok. Evet, bu şekilde sıkı sıkı sardık. Hafiften uzattım. Bir de şöyle dörtlü katlayabiliriz. Bir ucunu bu şekilde aldık. Diğer ucunu da bu şekilde aynı ölçüde tekrar böyle katladım. Evet, bu da hazır. Tepsimizi aldık. Bol tereyağla üzerine yağlıyoruz. Fırınımız da ısındı. Hemen sıcak fırına göndereceğiz. Efendim, fırınımız 190 derecede ısındı. Böreklerimizi atabiliriz. İki tepsi yaptık. Tepsileri arkalı önlü çevireceğiz. Alt üst yapacağız. Yaklaşık 20 dakikaya yakın pişecek. Efendim, şu an böreklerimiz hazır. Tam tamına 20 dakika 190 derecede fanlı bir şekilde pişirdik. Bazen arkalı önlü, bazen alt üst çevirdik. Böreklerimizi çıkartabiliriz. Sunumunu hazırlayabiliriz. Bakın çıtırlığını şuradan gösterebilirim. İp ince dökülüyor. Böreklerimizi dilimleyip tadına bakacağız. Patatesli börekten çok güzel kokular geldi. Böreklerimiz hazır efendim. Şimdiden afiyet olsun. İnşallah sizler de yapıp denersiniz. Yanında güzel bir çayla çok güzel gider. Önce patatesin tadına bakacağım. Müsaadenizle. Bismillah. Çok sıcaktı. Sıra geldi peynirliye. Patatesli çok sıcaktı. Evet. Böreklerimizin tadı güzel olmuş. Çıtırlığı yerinde. Tereyağı çok yakışıyor. Hem patatesli hem peynirli. İkisini de çok beğendim. Peynirin içinde hem kaşar hem Antep peyniri olduğu halde patatesli daha çok hoşuma gitti. Nedendir bilemiyorum. Lezzetli olmuş. Efendim, bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.